Altı tane C H P'li belediyenin S G K'ya olan borcu konuşuluyor.
Evet.
Özgür Özel de bir açıklama yaptı sonrasında e, tepki gösterdi. Bununla ilgili yapılan yorumlara. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii S G K borçları e, şu anda belediyeler açısından söylüyorum. Bunun yüzde sekseni belediyenin şirketlerine ait borçlar. E, ve bu borçların yüzde yetmişi de aşağı yukarı C H P'li belediyeler tarafından maalesef e, oluşturulmuş durumda. E, Sosyal Güvenlik Kurumumuz borcu olan bütün belediyeleri hepsine borçlarını ödemek için çağrıda bulunmuştur. E, daha sonra da bu borcun tahsili yoluna gitmiştir. Bu bütün belediyeler için böyledir. Ancak üzülerek söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi işin kolayına kaçarak siyaset yapmaktadır. Asıl sorumluluğunu yerine getirmemektedir. Ben bir örnek olması açısından söyleyeyim. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin beş nokta yedi milyar, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin beş nokta üç milyar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üç nokta üç milyar, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin üç nokta üç milyar, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bir milyar, İlçe Belediyesi, Şişli Belediyesi'nin bir nokta sekiz milyar S G K borcu var. Ve bunlar artarak devam ediyor. Şimdi siz suya, ulaşıma, belediyenin birçok hizmet alanına inanılmaz astronomik zamlar yapıyorsunuz. Ve belediyenin kaynaklarını maalesef yani iki saatte basına da yansıdı, konser adı altında inanılmaz şekilde çok yüksek bütçelerle konserler yaptırıyorsunuz. E şimdi suya zam yapıyorsunuz, ulaşıma zam yapıyorsunuz. Peki bu paraları ne yapıyorsunuz? Eğer S G K borçları ödenmiyorsa, vatandaşa hizmet olarak gitmiyorsa sizin idareciliğinizde bir problem var demektir. Ben o yüzden e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına seslenmek istiyorum. Şimdi bir, sizin böyle bir borcunuz var mı yok mu? İki, bu borcu ödemek zorunda mısınız değil misiniz? Yani olmayan bir borç mu isteniyor? Millete olan, vatan, devlete olan bu borcu ödemeleri gerekir. Bunun dışındaki her yaklaşım da e, yanlış olur.